Kanalıma hoş geldiniz. Özgür Virlan ben. Bugün sizlere Cumhuriyet'e kadar bu topraklarda çok fazla bilinmeyen çayın nasıl Cumhuriyet İdaresi'nin kararlı adımlarıyla yetiştirilmeye başlandığını, nasıl Rize ve civarının kalkındırıldığını ve nasıl halkımızın çayla tanıştığını sizlere anlatmak istiyorum. Ben hazırım. Eğer sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Aslında Türkiye'de çay tarımının yapılması ve de çay içmenin yaygınlaşması son derece yeni sayılabilecek bir gelişmedir ve Cumhuriyet'le olmuştur. Bundan önce Osmanlı döneminde özellikle Tanzimat Devri içerisinde bazı adımlar atılmıştı. Ancak bu konunun üzerine çok fazla gidilmeyişi bu adımların sonuçsuz kalmasına sebep olmuştu. Lakin bin dokuz yüz on sekiz yılında Halkalı Yüksek Ziraat Mektebi müderrislerinden Ali Rıza Ertem Bey, Kars, Ardahan, Batum, Rize ve civarında bazı çalışmalar, incelemeler yapar. Bu incelemelerin neticesinde de Rize ve çevresinde çayın yetişebileceği fikrine varır ve bu edinmiş olduğu fikirle bir rapor hazırlar ve raporunu İktisat Vekaletine sunar. Ve daha sonrasında da bu rapor bin dokuz yüz yirmi dört yılında basılacaktır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ise çayın dış ülkelere döviz verilerek satın alınması Türkiye'de çay yetiştiriciliği konusundaki çalışmaları hızlandırmıştır. Bu araştırmaları yapanların başında da Zihni Derin yer alır. bin dokuz yüz yirmi yılında Yunan işgalinden hemen önce Bursa'dan Ankara'ya geçip ilk meclisin İktisat Vekaleti Ziraat Genel Müdürü olarak görev yapan Zihni Derin, bin dokuz yüz yirmi bir yılında bakanlık temsilciliklerinin iştirak ettiği bir komisyonda Rize ve çevresinin huzurlu bir yaşam sürdürebilmesi için öncelikle insanların geçiminin temin edilmesi gerektiğine dair bir fikir sunar. Ve daha sonra bu fikirlerini kabul ettirerek bölgede inceleme yapılmasının önünü açmıştır. Bu doğrultuda bin dokuz yüz yirmi üç yılında Zihni Derin Rize'ye gelerek eski adı Garal Dağı olan hazineye ait on beş dekarlık bir alanda fidanlık çalışmalarında görevlendirilmişti. Daha sonra Batum'a bir gezi düzenleyen Zihni Derin burada Ruslar tarafından kurulan çay bahçelerini ve çay fabrikasını inceleyerek yanına bir Rus bahçıvanı da alıp Rize'ye geri döner. bin dokuz yüz yirmi dört yılında yetmiş seksen dönümlük bir araziye Rus bahçıvanın da yardımıyla çay fidanlarını dikip Ankara'ya dönmüştür. Zaman içerisinde Batum'a sipariş edilen beş yüz bin tohum fidan halka dağıtılmış olmasına rağmen bu teşebbüs ilk başta başarısız olmuştur. Bu başarısızlığın sebebine değindiğimizde öncelikle halkın bu yeni sayılabilecek bitkiyi tanımadığını söylemek mümkün. Bundan başka olarak çay fidanı ilk dikildiğinde yaklaşık iki üç yıl sonra ilk hasadı yapılabilmekteydi. Ve de o günün şartlarına baktığımızda yeni işgalden kurtarılmış bir ülke ve de yeni ilan edilmiş bir cumhuriyetin o gün öncelikleri farklı olduğu için bu ilk denemenin başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum her ne kadar böyle olsa da devletin kararlılığı bakımından önemli sayılabilecek bir gelişme altı Şubat bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kabul edilen dört yüz yedi sayılı Rize vilayeti ile Borçka kazasında fındık, portakal, limon, mandalina ve çay yetiştirilmesi hakkındaki kanun olmuştur. Ayrıca devlet meyve bahçelerini teşvik etmek amacıyla kanunun beşinci maddesi gereği fidan dikilen araziden on yıl boyunca vergi alınmamasını da kararlaştırmıştır. Yine aynı kanunun üçüncü Maddesi gereğince fidanların hükümetçe parasız dağıtılacağının belirtilmesi üzerine Rize'de çay fidanları yetiştirilmeye başlanmış, lakin işgalden daha yeni kurtulmuş bir ülkeyi düşündüğümüzde kanunca belirlenen bu durumun yerine getirilmesi ancak bin dokuz yüz otuz yedide olabilmiştir. Cumhuriyet İdaresi Türkiye'de çay yetiştiriciliğine imkanları arttıkça her yıl artan bir şekilde değer vermiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı İktisat Vekaleti bütçesinden Amerikan asma, çay ve meyve fidanlıklarına tahsis edilen sekiz bin liralık ödeneği kırk bin liraya çıkarmıştır. Önceleri iki bin, akabinde otuz bin ve nihayet yılda yirmi bin kilogram tohum getirilerek iki yüz dekarı aşkın bir tohum damızlık bahçe oluşturulup yetmiş yedi köy, üç yüz müşterek fidanlıkta on beş milyon aşkın fidan yetiştirilmiştir. Başbakan İnönü'nün bin dokuz yüz otuz beş yılındaki Rize ziyareti hem çay tarımını yerinde görmesini sağlamış hem de bu ziyaret sonrası yapılan çalışmalar da hızlanmıştır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ziraat Vekaleti tarafından Rize'de bir çay atölyesi açılmış ve ilk kez üretilen az miktardaki çay burada işlenmiştir. Takip eden yıllarda mahsulün artmasıyla bu çay atölyelerinin sayısı dörde çıkarılmıştı. bin dokuz yüz kırk iki yılında ise buradaki imalat Ziraat Vekaleti'nden Devlet Ziraat İşletmeleri Kurumu'na devredilir. bin dokuz yüz kırk yılında çay bahçelerinin alanı on iki bin dekarın üzerine çıkarılırken fidanlık sayısı da on dokuza ulaşmıştır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında kurulan Rize Küçük Çay Atölyelerinde imal edilen çayın Asya çayı özelliği taşıdığı tespit edilmiştir. Rize ikliminin yıllık muntazam yağışı, ortalama ısısı, çayın istediği neme sahip oluşu ve toprağın kireçsiz özellikteki bulunması iyi nitelikte bir çayın yetişmesi için gerekli şartları teşkil etmiştir. Rize çayının henüz başlangıcı sayılan bir dönemde ekim ve üretim kültürü sayesinde bölgeye böylelikle yılda ortalama beş yüz bin liradan fazla para girdisi sağlanmıştır.
dört yüz yedi sayılı kanun zamanla yetersiz kalınca daha kapsayıcı ve de çiftçiye daha geniş imkanlar sağlayan bir kanuna ihtiyaç duyulmuştur. Ve bu yolda bin dokuz yüz kırk yılında, yani yirmi yedi Mart bin dokuz yüz kırkta üç bin yedi yüz seksen sekiz sayılı Çay Kanunu kabul edilmiştir.
Mesela bu kanunda da yine kanunun dördüncü maddesiyle Tarım Bakanlığı'nca çay bahçesi kuracaklara çay tohumu, fidanı, kimyevi gübre ve yeşil gübre tohumu ekim ve dikimden itibaren beş yıl parasız verilmesi kararlaştırılmıştır. Yine belirtmek gerekir ki aynı kanunun yedinci maddesi gereğince halka tahsis edilmeyen ham toprak ve çalılık gibi yerlerde toprağı bulunmayan halk tercih edilmek suretiyle çay ziraatı yapmak isteyenlere beş dekarı geçmemek şartıyla ve bakanlıkça tespit edilecek şartlar çerçevesinde çay tarımı yapmaya izin verilmiştir. Önemli olan bir noktada bu izni alan kişilerin oluşturulan çay bahçelerini bedelsiz olarak miras bırakabilmeleridir.
Son derece önemli bulduğum on birinci maddeden bahsetmek istiyorum. Devlet ziraat işletmelerinin çay tarımı yapan çiftçiden satın alacağı yaş çay yaprağının fiyatının belirlenmesi hususunda beş kişilik bir heyet seçilecektir. Ve bu heyetten iki kişi mahalli ziraat odasının belirleyeceği doğrudan çay tarımı yapan çiftçi olacaktır.
İkinci Dünya Savaşı döneminde ise savaşın çıkması ülke ekonomisini olumsuz etkilemiştir. Bu nedenle savaş döneminin bir gereği olarak yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırk iki tarih ve dört bin iki yüz yirmi üç sayılı kahve çay inhisarı kanunu kabul edilmiştir. Bu kanun kapsamında Türkiye'de yetiştirilen çay yaprağının işlenmesi, kurutulması ve satın alınması devlet inhisarı altında Devlet Ziraat İşletmeleri Kurumu tarafından sağlanmıştır. bin dokuz yüz kırk üç yılının sonunda Rize'de kurduğu çay bahçeleri ile üretime katılan yedi bin çiftçi nüfusun üçte birinden fazlasını teşkil etmiştir. Ayrıca çay üretiminden geçimini temin eden kişi sayısının yüz bine yaklaşmasında Tarım Bakanlığı'nın üreticiye verdiği uzun vadeli düşük faizli kredi de etkili olmuştur. Böylelikle çay bahçeleri toplamı yirmi bin dönüme yaklaşmış, bir önceki yıl yedi ton olan çay üretimi yüzde yüz elliye yakın bir artışla on yedi tona çıkartılmıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılında bu sayı otuz sekiz tona ulaşır. Diğer yandan bu rakamlar hala ülke ihtiyacını karşılayabilecek bir noktada değildir. bin dokuz yüz kırk dört yılında dış ülkelerden yüz altmış altı ton çay ithal eden Türkiye bin dokuz yüz kırk beşte üç yüz elli altı ton ithal etmiştir. Bu rakamlardan da anlaşıldığı üzere İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı günlerde ülkede bir çay sıkıntısı baş göstermiştir. Bu dönemde Türkiye'de çay ve şekerin pahalı olması sebebiyle çay varlıklı kişilerce tüketilen bir ürün olmuştur. Bu tüketime iklim özellikleri de etki etmiştir. Mesela soğuk ve kışları sert geçen doğu illerinde çay tüketimi diğer bölgelere nazaran bu dönemde artmıştır. Ülkede kişi başına düşen çay miktarı elli dört gram olurken çay tüketimi de her geçen yılla birlikte şehirlerden köylere doğru bir artış göstermiştir. Cumhuriyet İdaresi'nin kararlı adımları neticesinde iki Haziran bin dokuz yüz kırk altı yılında Rize'de ülkenin ilk çay fabrikasının temeli törenle atılmıştır ama ülke için bu adım da yeterli olmayacaktır. Zira bin dokuz yüz kırk yedi yılı başında Hindistan ve diğer ülkelerden ithal edilen çayın kilosu beş yüz elli kuruşa gelirken Rize çayının maliyeti on bir lirayı buluyordu. İki fiyat arasındaki bu fark halen az olan üretime bağlanmıştır. Yine belirtmek gerekir ki on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda temeli atılan fabrika on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide hizmete başlamıştır. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış aralığına baktığımızda Demokrat Parti döneminde de çay üretimi desteklenmiştir. Şöyle ki Rize ve çevresi gibi engebeli bir arazide halkın başlıca geçim kaynağı haline gelen çay tarımının genişletilmesi ve yeni çay bahçesi kuracaklara daha geniş imkanlar tanınması hakkında da yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz elli bir tarihinde beş bin yedi yüz kırk sekiz sayılı çay hakkındaki kanunun bazı maddelerini değiştiren kanun kabul edilmiştir. Bu kanunla çay ekimi otuz bin dekardan altmış bin dekara yükseltilerek ülkenin bölgedeki imkanlarının değerli bir üretime dönüştürülmek amacı güdülmüştür. bin dokuz yüz elli bir yılı itibariyle Rize Çay Fabrikası'nda üretilen çay üç yüz otuz bir ton iken bin dokuz yüz elli iki yılında bu üretim dört yüz tonun üzerine çıkarılmıştır. Bu dönemde ülke içinde tüketilen çay iki bin iki yüz tonu bulmuştur ve çay ihtiyacının çok büyük kısmı da yine dış ülkelerden ithal etmek yoluyla karşılanmıştır.
sekiz Nisan bin dokuz yüz elli üç ve dokuz Aralık bin dokuz yüz elli beş tarihleri arasında Gümrük ve Tekel Bakanı olan Emin Kalafat, çaycılık ve Rize çayı hususunda yaptığı açıklamalarda Rize'de bulunan çay fabrikasının kapasitesini sekiz yüz tona çıkarılması yolunda gerekli ilaveler yapılarak makinelerin sipariş edildiğini ifade ederken ihaleleri gerçekleştirilerek projeleri hazırlanan Gündoğdu ve Çayeli fabrikalarının da bin dokuz yüz elli beş yılı içerisinde tamamlanmasının planlandığını belirtmiştir. bin dokuz yüz elli dokuz yılında yüz yirmi üç bin dekara yaklaşan çay ekim sahasından on dokuz bin ton yaş çay yaprağı ve dört bin ton iki yüz kilogram kuru çay elde edilmiştir. bin dokuz yüz kırk yedide Rize'de günlük otuz ton yaş yaprak işleyecek tek fabrika mevcut iken bin dokuz yüz elli sekiz yılı sonu itibariyle günlük yüz yirmi ton kapasiteli Rize, Çayeli ve Gündoğdu fabrikaları ile günlük yüz kırk ton kapasiteli Pazar, İyidere, Hopa, Kendirli, Azaklı ve Salarha ve Musa Dağı atölyeleri faaliyete geçirilmiştir. bin dokuz yüz elli dokuzda yeni atölyelerle birlikte atölyelerin üretimi üç yüz seksen tona yükseltilmiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılı itibariyle de üreticiye ödenen tutar bir buçuk milyon liradan otuz yedi milyon liraya ulaşmıştır. Videonun sonuna geldiğimiz bu anda belirtmek gerekir ki bin dokuz yüz altmış yılında çay tarımı yapan yetmiş üç bin üç yüz altmış dokuz çiftçi bulunmaktaydı. Bu da yaklaşık üç yüz bin kişinin çayla geçimini sağlaması demekti. Cumhuriyet İdaresi'nin kararlı adımları sayesinde Rize ve Doğu Karadeniz bölgesi ekonomik yönden canlandırılarak on binlerce kişinin bu şekilde istihdamı sağlanmış, öbür yandan da yabancı ülkelerden satın alınması muhtemel tonlarca çay karşılığında ödenecek milyonlarca lira hazinede kalmış ve böylelikle milli ekonomiye de katkı sağlanmıştır.
yüz yıl önce bilinmeyen çayın bugün nasıl milli içeceğimiz haline geldiğini ve Cumhuriyet İdaresi'nin inatla, kararlılıkla çay tarımını nasıl desteklediğini ve de çayın Türkiye'de nasıl yaygınlaştığını sizlere göstermek istedim. Ben bu videoyu yaparken ve de bu video hakkında araştırmalarımı öncelikle yaparken çok beğendiğim, çok hoşuma giden bilgiler oldu. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sadece kanalımı bu şekilde geliştirebiliyorum. Beni izlediğiniz için size şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakmanızı dilerim.